İsmim Şener, soyadım Duran. bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. İstanbul doğumluyum ama aslen Karadenizliyim. Annem, rahmetli annem, babam Trabzonlu. Çok farklı mesleklerle büyüyüp sonra radyoculuğu seçtim. Yaklaşık otuz beş otuz altı yıldır müzikle uğraşıyorum. otuz üç otuz dört yıllık da radyocuyum ve işimi çok seviyorum. Vallahi deli dolu bir çocukluk geçirdim. Çünkü masaların üzerinden yere atlayan, uçarak duvara kafa atan, eve girmeyen, Ramazan'da iftar topu patlayana kadar sokakta top oynayan, sokakta büyüyen deli dolu bir çocuktum. Büyük de keyif alırdık, eve girmezdik. Şimdi çocukları evden dışarı çıkaramıyoruz. Zamanında bizi eve sokamıyorlardı. Sokak çocuğuyduk ama çok güzel büyüdük. Annemiz, babamız bizi örf ve adetlerimizle büyüttü. Sokak çocuğu olmaktan da çok keyif alıyorduk. Radyo programcılığını müziği çok severek başladım. Ayakkabı işinde çalışırken tezgahta benim küçük bir teybim vardı. Millet yüz elli iki yüz çift ayakkabı yaparken ben yüz çift'i zor yapıyordum. Çünkü hep konuşuyordum, hem teyple oynuyordum müzik dinlemek için. Sonra karşıma bir fırsat çıktı. Bana radyocu olmak ister misin dediler. Seve seve dedim tabii ki. En büyük hayalimdi bir mikrofonda olmak. Ee, önceleri görseldi benim hayalim, televizyonda olmaktı, televizyonda sunuculuk yapmaktı. Onu da yaptım, onu da başardım ama radyonun büyüsü daha başka olduğu için radyoda kaldım. İyi ki de kalmışım. Ee, büyük bir keyif, iyi ki radyocu olmuşum. Ee, sosyal medyanın e, tabii ki radyoculukta etkileri çok. Yani dijital bir kere sistem, e, internet, dijital, radyo için çok çok önemli. E, ilk başta e, internetin yaygınlaştığında herkes radyoculuk bitti, radyoculuk bitti dendi ama bizi daha da güçlü hale getirdi dijital sistem. Önceden karasal anten yayınında sadece belli noktalar dinlerken işte o sosyal medya, dijital sistem dünyanın her yerinde bizi dinletir hale geldi. Ama ben sosyal medyayı sadece sabah insanlara yayındayken günaydın demek için kullanıyorum. Sosyal medyada çok radyo ile ilgili bir çalışmam yok. Ben tamamen kendimi radyoya, mikrofona odaklıyorum. Sosyal medyada sadece biz buradayız demek için kullanıyorum. Ama çok iyi kullananlar var, saygım sonsuz. Evet, meslek hayatımda dönüm noktam dediğim bir e, yer oldu. Ben bir ara e, radyo, çok iyi radyo programı yaparken birdenbire koptum radyoculuktan. Piyasaya döndüm, ayakkabı piyasasına. Ayakkabı imalatı yapıyordum derken falan sonra e, Marmaris'te bir gece kulübünde D J'lik buldum. Orada bir de yerel radyo ile bir iş görüşmesi yaptım. Tamamen gitmeye karar verdim. İstanbul'u terk edip Marmaris'e yerleşmeye karar vermiştim ki e, sevgili Baha abi, rahmetli Baha Boduroğlu beni aradı. E, o zaman radyo merkezi açılıyordu doksan yedi yılında. Nereye gidiyorsun dedi, saçmalama dedi.
Ee, tekrar beni radyoyu sevmeme, burada kalmama, İstanbul'da kalmama, şu anki içinde bulunduğum durumu yaşamama e, neden olan güzel insanlardan biridir. Baha abi hayatımın en önemli dönüm noktasıdır. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Radyo benim için bir yaşam kaynağı. E, çünkü e, aşkla yaptığım bir iş, severek yaptığım bir iş. Radyoculuk yapmasam ne olur? Herhalde apartmandaki insanları, mahalledeki komşulara esir alırım konuşarak. Elimde şey kasetle onlara <laughs> şarkı dinleterek milleti delirtirim yani. İyi ki radyo var. Radyo sayesinde. Çünkü büyük bir aşk. Gerçekten çok seviyorum radyoda konuşmayı, şarkı çalmayı, insanlarla dertleşmeyi. Kapalı bir odanın içerisinde binlerce insanla konuşuyormuş gibisiniz. Ama bizi bir sahneye çıkarttığınızda, karşımızda yüz binlerce insan olduğunda biz zor konuşuruz. Ama kapalı bir odada, radyoda saatlerce konuşuruz. Radyo bir aşktır. Bizim mesleğe gönül veren gençler, yapmak isteyenlerden tek ricam, bu işi gerçekten seviyorsanız, derdiniz şöhret olmak, para kazanmak değilse, bu işi çok seviyorsanız buyurun gelin yapın, benden de yardım isteyin, elimden geleni yapayım.
Teşekkür ederim röportaj için.
Ben teşekkür ederim.